Geriye sadece bir mucize kalır.
Zıhı, hele boşayabilirsin.
Değil, toprağın altıdır artık.
Gerçekler er ya da geç ortaya çıkacak.
Dizi Gözü kanalına hoş geldiniz. Halef Köklerin Çağrısı dizimizin son bölümünde yaşanan o nefes kesici anlar hala zihinlerimizde derin izler bırakmaya devam ediyor. Serhat'ın komadan uyanması bir taraftan umut verirken diğer taraftan ise gerçekten korkunç bir gerçeklikle yüzleşmemizi sağladı. Çünkü Serhat gözlerini kapadığı o karanlık dönemde etrafındaki dünya tamamen alt üst olmuş durumda. Akif artık sadece bir düşman değil, aynı zamanda tüm gücün, tüm iktidarın sahibi haline gelmiş bir canavar. Bu adam Serhat'ın komada olduğu her anı, her dakikayı kendi lehine kullanmış ve şimdi karşımızda bambaşka bir güç dengesi var. Peki Serhat bu kaosun içinden nasıl çıkacak? Yıldız'ın kalbine dayanan o soğuk silah gerçekten ateş alacak mı? Melek'in karnındaki masum bebek bu karanlık oyunların kurbanı mı olacak? Tüm bu sorular kafamızda dönüp duruyor. Akif karakterinin yaptığı hamlelere baktığımızda aslında onun ne kadar hesaplı, ne kadar acımasız biri olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Bu adam fırsatçılığı bir sanat haline getirmiş. Serhat'ın yaşam mücadelesi verdiği o kritik anlarda Akif soğukkanlılıkla toprakları, gücü, her şeyi ele geçirmiş. Bu sadece bir iktidar savaşı değil, aynı zamanda bir intikam ve hırs hikayesi. Akif'in gözlerindeki o karanlık parıltı, onun daha nelere kadir olabileceğini bize gösteriyor. Şimdi Serhat uyandı ama karşısında bulduğu manzara tam bir felaket. Artık ağalık onun elinde değil, topraklar onun elinde değil, güç onun elinde değil. Peki bir adam her şeyini kaybettikten sonra nasıl yeniden ayağa kalkar? İşte Serhat'ın önündeki en büyük sınav bu. O artık sadece fiziksel olarak iyileşmekle kalmayacak, aynı zamanda kaybettiği her şeyi geri almak için çok daha zor bir yolculuğa çıkacak. Yıldız karakterine geldiğimizde ise karşımızda çok daha karmaşık bir tablo var. Bu kadın Serhat'a olan aşkının ağırlığı altında eziliyor. O final sahnesinde kalbine silahı dayaması tesadüf değildi. Bu onun içindeki o derin umutsuzluğun, o karanlık çaresizliğin bir yansımasıydı.
Yıldız Serhat olmadan yaşamın bir anlamı olmadığını düşünüyor. Çünkü onun için Serhat sadece bir sevgili değil, hayatının merkezindeki tek gerçek. Ama işte tam o kritik anda Serhat'ın gözlerini açması her şeyi değiştirecek. Serhat onun bu karanlık kararına engel olacak ve Yıldız'ı tekrar hayata bağlayacak. Ancak burada asıl ilginç olan nokta şu: Serhat'ın uyanması Yıldız için bir kurtuluş mu yoksa daha büyük acıların başlangıcı mı olacak? Çünkü Serhat uyandığında sadece Akif'le değil, aynı zamanda Melek'le de ilgili gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalacak. Yıldız bu süreçte kendini nerede bulacak? Serhat'ın kalbi kime daha yakın? Bu sorular dizinin ilerleyen bölümlerinde büyük fırtınalara yol açacak. Melek ve bebeği konusuna baktığımızda ise Akif'in ne kadar acımasız olduğunu bir kez daha görüyoruz. Bu adam Serhat'ın soyunu tamamen yok etmek için hamile bir kadını kaçırtmaktan bile çekinmedi. Melek'in kaçırılması dizide tam bir şok etkisi yarattı. Çünkü artık tehlike sadece yetişkinler arasında değil, doğmamış bir bebeğe bile uzanmış durumda. Ama Melek güçlü bir kadın ve bebeğini korumak için her şeyi göze alacak. Bu süreçte Melek'in yaşayacağı korku, panik ve aynı zamanda o inanılmaz anne içgüdüsü ekranlara çok güçlü sahneler olarak yansıyacak. Bebeğin kurtulması ise dizide yeni dengeler yaratacak çünkü Serhat'ın varisi yaşıyor olacak ve bu Akif'in planlarını alt üst edecek. Akif her şeyi hesaplamış olabilir ama bir bebeğin yaşama tutunma gücünü hesaba katmamış. Sultan karakteri bu kaosun içinde Serhat'ın en büyük destekçisi olmaya devam edecek. Sultan sadece bir anne değil, aynı zamanda çok güçlü bir strateji dehası. Onun Serhat'ın yanında olması Akif için büyük bir tehdit çünkü Sultan deneyimli, bilge ve her şeyden önemlisi oğlunu korumak için her türlü riski göze alabilecek biri. Yusuf ise intikam ateşiyle yanıp tutuşuyor. Onun Akif'i öldürmek için fırsat kollaması dizide çok gergin anlar yaratacak. Çünkü Yusuf artık sabırsız, öfkeli ve kontrolsüz. Bu tür bir karakter her an her şeyi yapabilir ve bu da onu hem tehlikeli hem de öngörülemez kılıyor. Aşır karakterinin konumuna baktığımızda ise çok ilginç bir dönüşüm görüyoruz. Babahan'ın gelişi Aşır'ın kaderini tamamen değiştirdi. Bu adam ölebilirdi, Urfa'dan kovulabilirdi ama Babahan'ın müdahalesiyle her şey değişti. Şimdi Aşır sadece hayatta kalmakla kalmayacak, aynı zamanda Serhat'la yeni bir dostluk kuracak. Bu çok önemli bir gelişme çünkü düşman olduğunu düşündüğümüz biri artık müttefik haline geliyor. Aşır ve Serhat'ın birlikte Akif'e karşı mücadele etmesi diziye çok farklı bir dinamik katacak. İki güçlü karakterin birleşmesi Akif için büyük bir tehdit oluşturacak. Diğer taraftan Yıldırım ve Akif'in ittifak kurması ise tam bir kabus senaryosu. İki kötü karakterin bir araya gelmesi demek, iki katı tehlike, iki katı acımasızlık demek.
Yıldırım zaten soğukkanlı ve hesapçı bir karakterken Akif'in yanına eklenmesi onları neredeyse durdurulamaz bir güç haline getirecek. Bu iki adamın birlikte neler yapabileceğini düşünmek bile korkutucu çünkü ikisi de ellerindeki gücü sonuna kadar kullanmaktan çekinmeyecek türden insanlar. Melek ve Yıldız'ın dostluk kurması ise çok duygusal ve aynı zamanda ironik bir gelişme. İki kadın Serhat'ı seviyorlar ama şimdi ortak acıları onları birbirine yaklaştıracak. Bu dostluk belki de kardeş olduklarını öğrenmeleri için bir köprü olacak. Kardeş oldukları gerçeğinin ortaya çıkması dizide büyük bir şok etkisi yaratacak. Çünkü aynı adamı seven iki kadının kardeş olduğunu öğrenmesi tam bir trajedi. İlk başta bu gerçeği reddedecekler, kabullenmekte zorlanacaklar ama yaşanacak olaylar onları birbirine daha da yaklaştıracak. Kan bağı bazen en güçlü bağdır ve sonunda bu iki kadın birbirlerine sarılacaklar. Babahan karakterinin diziye dahil olması ise tamamen oyunun kurallarını değiştirecek bir hamle. Bu adam Kordaların büyüğü olarak geldiğinde sadece aşırı kurtarmakla kalmayacak, aynı zamanda tüm dengelerle oynayacak. Onun müdahalesiyle Yelduranlar ve Kordalılar arasındaki savaş durulacak, yeni bir düzen kurulacak. Babahan'ın gücü, otoritesi ve bilgeliği herkesin hesaplarını altüst edecek. Akif bile bu adamın karşısında dikkatli olmak zorunda kalacak çünkü Babahan sadece yaşlı bir aile büyüğü değil, aynı zamanda çok deneyimli ve güçlü biri. Eğer izleyiciler bu karakteri severse dizide kalacak ve belki de Serhat'ın en büyük destekçilerinden biri olacak. Serhat'ın önünde çok zorlu bir yolculuk var. O sadece fiziksel olarak iyileşmekle kalmayacak, aynı zamanda kaybettiği gücü, toprakları, itibarı geri almak için inanılmaz bir mücadele verecek. Akif artık ağa ve onunla başa çıkmak çok zor olacak. Ama Serhat'ın yanında Sultan var, Yusuf var, belki de Aşır olacak. Bu desteklerle Serhat yeniden ayağa kalkacak ama bu süreç çok acı verici olacak. Çünkü her geri aldığı şey için bir bedel ödemek zorunda kalacak. Yıldız ve Melek arasında kalması onu duygusal olarak yıpratacak, Akif'le olan savaşı onu fiziksel olarak zorlayacak. Ama Serhat güçlü bir adam ve o asla pes etmeyecek. Dizinin bundan sonraki bölümlerinde göreceğimiz şey sadece bir güç savaşı değil, aynı zamanda duygusal bir yıkım. Karakterler çok zor kararlar vermek zorunda kalacaklar, sevdiklerini korumak için belki de sevdiklerine acı verecekler. Yıldız'ın Serhat'a olan aşkı onu çok zor durumlara sokacak, Melek'in annelik içgüdüsü onu çok tehlikeli yerlere sürükleyecek, Akif'in hırsı onu belki de kendi sonuna götürecek. Her karakterin kendi iç dünyasında büyük fırtınalar yaşanıyor ve bu fırtınalar ekrana çok güçlü sahneler olarak yansıyacak.
Halef Köklerin Çağrısı sadece bir dizi değil, aynı zamanda insan doğasının, gücün, aşkın ve intikamın en çıplak halini gösteren bir ayna. Her karakter kendi gerçeğiyle yüzleşecek ve bu yüzleşme bazen çok acı verici olacak. Serhat'ın uyanması bir son değil, aslında yeni bir başlangıç. Çünkü şimdi gerçek savaş başlıyor ve bu savaşta kim kazanacak, kim kaybedecek henüz belli değil. Tek bildiğimiz şey çok heyecan verici, çok duygusal ve çok şoke edici sahnelerin bizleri beklediği.